Merhaba gençler, Ünal Yapım olarak yeni bir Paladins bölümüyle sizlerleyim. Yeni hero Ash ile oynayacağım. Takımda Ying, Willow, Drogoz ve Victor var. Karşı tarafta Bomb King, Ying, Cassie, Ash ve Pip var. Oha! Ash de herif yeni almasına rağmen, dur bakayım.
I'm leading this vanguard. So if any of you Muppets have anything to say, now's the time.
O yazıyı gördüm ama yazı abi başka hero'da da oldu mu bunlarda da çıkıyordu, unuttum onu. Hakimiyet olayını veriyorum yine, kart dizilimini gençler bir önceki videoda anlatmıştım. Yine de buradan bakmak isteyen bakabilir. Buradan da belirteyim. Takım çok iyi gözüküyor ama ben yine de işimi sağlam alayım abi. Limana alayım önce. Açıkçası korkuyorum. Korkmamın tek sebebi de abi takımın bir anda bir kişinin kötü oynama olasılığı.
The battle is about to begin.
Her şey olabilir çünkü hiç belli olmaz. O yüzden temkinli gitmek lazım. Moral desteği alırdım yoksa sürekli ulti açabilmek için şap şap şap. Hiko olsa vallahi hiç affetmem. Patır kütür öldürürüz. Hiç uğraşmam. Aslında biz bununla çok iyi takım oluruz ha.
5, 4, 3, 2, 1.
Hiko, ben Lex olsam Hiko bunu filan alsa üf efsane yürütürüz.
Let the battle begin.
O ortada milleti oyalarken ben de takır takır öldürürüm. Ulan ters yöne denk geldim ha. Kafa gitti.
I'll kill you for that!
Takım.
That's what I'm talking about.
Ben niye ortada gezmiyorsam?
Enemy killing spree.
I'm not.
Allah'ım psikopat Casey ya. Yemin ediyorum bu kadın var ya adamı sinir eder ha. Ortada durup biriktirsem daha iyi diye yemin ediyorum. Gidip gidip de niye atak yapıyorsam saçma sapan yere. La çekil de kaçaydım la. Abi niye kimse gelmiyor ya? Kafayı yiyeceğim ya. Tek başıma savaşıyorum. Gidecek herhalde ilk el ya. İlk el gidiyor.
Stop the payload.
İlk el gider abi.
Enemy killing spree.
Adam havada vurdu ya. Yok böyle bir şey ya. Lan tavuğa yeni dönüştüydüm zaten. Abi tek attı ya. Gerçi şey de gelmiş. Karşı taraftaki Ying'in botları bana doğru saldırıyormuş. Kopyaları daha doğrusu, botları demeyelim mi?
Enemy double.
Abi heriflerin supportları mükemmel ya. Bak bak ta nereye atıyor bak. Abi test serverındayız. Adamlar gidip de Ash'i seçmeye çalışmıyor. Gidiyorlar başka hero'lar alıyorlar ya. Sinir oluyorum ya. La bu kadının canını kim dolduruyor ya? Yeter be. Oh be. La vurun şunu.
30 seconds remaining.
Ah.
Incoming!
Şu Casey var ya, çok iyi oynuyor. <coughs>
15 seconds remaining.
Abi şunu var ya, son dakika almadıysak ben deneyim ha.
10, 9,
Sağ tıklamamı yaptım abi. Geleni direkt uçuracağım havaya doğru.
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Bir kere daha, bir kere daha. Ah, bir kere daha vuraydım çok iyi olacaktı. Abi limana basacağım. Vallahi moral desteği falan hikaye gerisi şahane. Herifler efsane bizi sağlam vuruyorlar. O yüzden bununla da saklana saklana vuracağım. Ying'in kopyaları birazcık değişik abi. Ortalarda pek gözükmüyor. Casey'nin Casey daha iyi oynuyor karşı takımdaki. O yüzden biraz zorlanıyoruz. Zaten hepsi şey almış.
Point spawning in 15 seconds.
Supportluk yapamasınlar diye özellik almış. Benim para yetiyor mu ya? Ah be, benim de para yetse ben de bir dağlama alsaydım işime yarardı. Casey Ying olunca da ölümsüz oldu karşı taraftaki.
5, 4, 3, 2.
Bayağı iyi oynayabiliyor. Uf, hadi bakalım. Abi elimden gelenin en iyisini yapacağım şu anki el. Fazla girmeyeceğim kalabalığın içerisine. Kalkanı atacağım abi önüme. Löp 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 ortadan saydıracağım.
Güzel. Kendimize de geldi. Oh yarasın. La herifin kopyasına oturdum ya. Yok böyle bir şey. Tamamdır. Biraz kendimizi korusak çok iyi olacak.
Come on, let's fight!
Enemy.
Ah, adam sırf bunu beklemiş gibiydi ya. Ultiyi halbuki birazcık daha bekleyip ortadan atsam daha mantıklı olacaktı. Yapamadım onu. Yine Casey'i mi öldürmüş? Ulan var ya bu herif çok tehlikeli ya. Bak bak erken gidişimizi bile engeller bu var ya. Oo baksana patır kütür oradan vuruyor psikopat. Abi koşuyorum koşuyorum koşuyorum.
Stop the payload.
I knew you'd have my back.
Ah! Kim vurdu ya? Pip mi? Arkadan gelmiş. Tek gitseydim şeyi de öldürecektim. Cassie'yi de öldürecektim. Bu takım vallahi zorlu ya, iyi oldu. Böyle oyunları özlemişim. Yenilsem de güzel oyun olacak.
Let's make this interesting.
Oyun çünkü çok zorluyor vallahi.
Killing spree.
Time to take charge!
Helal helal helal.
I needed that.
Yavrum kalkanın duvara dayanmış.
Enemy rampage.
Güzel. Güzel, yavaştan açılıyoruz.
Enemy double kill.
Let's make this interesting.
Tavuk oldum. Bizim bütün takımı yemişler la kapının önünde. Bir ben kalmışım orada gariban.
Special delivery!
<laughs> Ulan olaya bak ya. Pip şeyla bir uçunla.
Enemy killing spree.
Uçun da birazcık işte destek yapın. Abi ultiyi kullanabilirim belki son dakika, hiç belli olmaz.
Seconds remaining.
Şimdi kim kime vuracak? İşte burası çok enteresan olayların.
15 seconds remaining. 9, 8, 7, 6, 5,
Ona psikopat da bastı lan.
2, 1. Overtime.
Bana geliyordu bak deli ha. Şu bombam iyi ki patlıyor. Patlamasa ne yapacaktık? Alın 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 alın. Oh be, ilerliyorduk. Yemin ediyorum var ya, ulti olsa daha iyi olacaktı. Şu an ulti olmadığı için biraz problem olacak gençler. Vay, acayip zorlayıcı oyun ha. Karşı tarafla var ya, çekişmeli çok iyi geçiyor. Atakır olsam bu kadar çekişmeli geçmez ya. Lex olsam var ya şundan daha rahatım. Adama tak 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 hemen canı yarıya düştü mü öldür. <laughs> Yere düşürmeli mi acaba oynasam sağ tarafa gidip de? Şu şarjı doldurup herifin dibine geçip pat diye iyicene vursam mı ki?
Point spawning in 15 seconds.
Yakınındayken iyi vuruyor. Uzaktayken abi atamıyorsunuz. Top gibi olmuyor çünkü. Şunu doldurduktan sonra herifin dibine geçip şöyle vurmam lazım yukarı doğru.
5,
Sol taraftan da pek kaçan olmuyor ya.
3, 2, 1.
Bir deneyeyim yine. Hadi gidelim bir. Bu el öyle yapalım. Bir farklılık yapalım. Çünkü hep aynı oynuyoruz. Yeniliyoruz dikkat ediyorsanız. Alamıyoruz ortayı. İşte ise bir iki kişiyi düşüreyim, belki bir yararı olur.
I'll breathe that point.
La oğlum ne yaptınız la? Oha oha. İçeride yediler bitirdiler beni ya. Biz niye içeri böyle giremiyoruz ki? Adam ultisini de kullandı.
Let's make this interesting.
Oo, yine içeridekiler tavuk oldu ve çoğunluk öldü.
Enemy double kill.
I needed that.
Enemy killing spree.
Ben nasıl bu kadar fazla hızlı ölüyorum ya? Casey'nden nefret ettim, yemin ediyorum var ya, test sorununda gideceğim. İlla'yı bana şey aldırtacaklar. Lex aldıracaklar, beyinlerine vereceğim. Bu Casey ile ikinci oynayışım karşıdaki.
Stop the payload.
Adam sürekli bilerek seçiyor.
I'll kill you for that!
Ah. Abi takımda Ying'in varlığı yokluğu bir ya. Vallahi en güzel şey oynuyor ha. Villa oynuyor uzaktan patır kütür. Can yakıyor.
Let's make this interesting.
La yine mi tavuk olduk? Yeter ya. Yeter ya. Yeter ya. Yemin ediyorum giriyorum içeri pat tavuk olup ölüyorum ya. Böyle bir şey olamaz ya. La oğlum bitecek bitecek oyun bitecek. Herifler 3'e geldi.
Enemy killing spree.
Come on, let's fight!
La kardeş ben daha ne yapayım aga. Gördünüz mü olayı? Bütün hepsi ya. Bütün hepsi pertti bak. Victor oradan ateş ediyor, vuramıyor abi. Ben böyle bir şey görmedim ya. Allah senin gibi Victor'un ben ne yapayım var ya. Şimdi Lex alacağım bak test serverında. Seçemezsem Lex alacağım, adamlara ne yapacağımı görün şimdi. Yemin ediyorum sinirlendim ya. Ulan herkesi mahvettim orada ya.
15 seconds remaining.
Abi böyle oynuyordun da niye daha önceden biz yenemedik ki? Tam ucunda. Orada da bitecekmiş de biz son dakika döndürmüşüz olayı, dikkat ederseniz. Ulan en iyi tankı bile yapamadık ya. Hedef süresi varmış. Adam hayatta kaldığı için en iyi tankta çıkıyor tabi. Biz orada çıkamadık. Hayrına bakalım bundan sonraki bölümde ne olacak. Evet bölüm geldi. Maça katılacağım. Eğer seçemezsem abi direkt Lex'i seçeceğim. Adamların var ya burnundan getireceğim fitil fitil. Şu seçsin, ondan sonra pat diye seçeceğim. Abi test server'ını Türklere öğrettim, kötü mü oldu diyeceğim de Türkler yok Allah'tan. Yoksa bizim oyuncular pek oynayamıyor.
Ash.
Neyse eşi seçtim. Karşı tarafa bakacağım abi. Yine böyle saçma sapan hero'lar gelirse. Aha Makua var. Tamam abi ben rahatım. Bu el kesin yürürüm bak. Oh Makua da hem de 21 level'mış. Süper Makua. Her türlü süper. Abi hadi abi hadi. Ha ha. La Şalin oynama la. Makua oyna la. La Makua oyna la. La oğlum ya of. Herif Makua seçmedi ya. Makua seçse mükemmel olacaktı. Dur bakalım ne yapacağız. Abo karşıdaki level'lara bak. Adamlar çok iyi. Burada beni dürtecekler. Willow var ya Allah ortaya bomba atacak, bilmem ne atacak.
I can get us out of here alive.
Yemin ediyorum beni yiyecek orada ya.
Stay close and follow my lead.
Abi şunu al. Moral desteğini limana al. Moral desteği yine alamadık. Yine alamadık. Mako alsa moral desteği alacaktım ya. Sinir oldum yemin ediyorum. Şu hareketi birazcık daha sağlam yapsa. Abi de kalkanı attıktan sonra direkt hareket yapamıyorum. O çok kötü oluyor. Biriyle arka tarafta şurada solda kapışırsam belki atabilirim de burada herhalde dışarıya atma yoktu aynen.
You all right?
Yılan plajında yok abi dışarı atma.
<coughs> İnşallah Pip heal yapar.
5, 4, 3, 2, 1.
Hadi bakalım, hadi bakalım, helal olsun.
The battle has begun.
Elimizden gelenin en iyisini yapacağız. Lex'imiz var zaten. Takım yürür gibi duruyor. Hiç de belli olmaz ama. Evet, kimse buradan gelmemiş. Biraz şüpheli davranışlar. Ben kalkanımı atayım huzur içinde.
An enemy has drawn first blood. Double kill.
Güzel. Ha, öldük. Pip heal yapmazsan abicim böyle olur zaten. Bakalım heal almış mıyız? 0. Aferin oğluma. Aferin yavrum. Sen supportluk yapma bize. Biz ölürüz nasılsa. Abi yemin ediyorum sinir bozucu olaylar ya. Böyle adamlar benim var ya, öyle bir sinirim bozuyor ki. Abicim hiç oynama daha iyi ya. İyi işte ortada kalıyor. Gelen biri olursa direkt kalkan atacağım. Görmüyor mu la benim burada olduğumu? İyi kurtuldu ha.
Double kill.
Yavrum çekirge bir sıçrar iki sıçrar.
Payload.
Burada kalite duruyor. Ama aldık. <laughs> Sonuçta sıkıntı yok. Abi aldık. Neyi alalım? Artık moral desteğini alabilirim. Çünkü huzur içindeyim. Takım mükemmel oynuyor. Helal olsun. Takım efsane.
Special delivery!
Çok da çok çok efsane de değil ama yine de iyi oynuyor.
Is that the best you can do?
Şimdi birini dışarı atmaya çalışacağım ama buradan dışarı <laughs> atılmıyor. Şuradan atılıyor herhalde.
Enemy killing spree.
Allah senin topunu yediğim. Topu attı. Şansa bak, herifin de canı ufacık daha. Kaç canla kurtuldu Allah bilir ha. Topu attı, yere sıktı. O şekilde öldüm ya. Kötüydü. Şimdi ortaya sağlam bir ulti gelecek. Aracın dibinde ben varım.
Abi sıkacağım. Bol bol sıkacağım bunlara var ya. Baba baba tohumu geldi. La beni nasıl çerçeveledi la bu tohum? Ah. Androxus sağlam hareket yaptı. Tohumu attıktan sonra keşke kalkanımı atsaydım ya. Bir işe yarardı belki. Kalkanımı boş yere atmıyorum ha.
Time to take charge!
30 seconds remaining.
I needed that. Thank you. Is that the best you can do?
Enemy killing spree.
Güzel. Yavaştan dolalım abi.
15 seconds remaining.
Burayı doldur. Hı.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Killing spree.
Aa, adamın tohumları çok kötü işliyor ya.
Overtime.
Yemin ediyorum hiç hareket yapmasına gerek yok. Var ya, Willow'un tohumları yetiyor. Takır takır hepimizi alıyor abi.
Enemy double kill.
Ah, öldüremedim. Abi neyse, limanı bir tane daha alacağım. Moral desteğini almayacağım çünkü çok sıkıntıda kalıyoruz. Ölüm şifası mı alsam, dağlama falan mı alsam? Dağlama alayım çünkü karşının Ying'i iyi şey yapıyor, hareket yapıyor. Ve adamlara sağlam heal basıyor. Hiç değilse onları engellemiş oluruz. Bu arada B'ye basayım da abi Hero'nun birazcık şöyle görünümüne bakalım. Hero'nun yeni kıyafetlerinden seçeceğim videonun sonunda.
Point spawning in 15 seconds.
Onu kaçırmayın. Birazcık bekleyin abi. İlk bölüm biraz sıkıntılı olsa da bu bölüm elimizden geldiğinden daha iyi oynadık. Hiç değilse orta bölümü rahatlıkla alıyoruz.
5, 4, 3, 2, 1.
Ultisiz. You are black. Daha demin oynadığım King Devil bize girmiş la şimdi. Hiçbir işe yaramadı. <laughs>
Killing spree.
Yalnız ortam çok tehlikeli ha. Herif havaya uçtu la. Ah, kalkana da geçtim. Kalkan da kırdı geçti ya. Kalkandan önce ölmüşüm. Ayak dibime basmış. Şakal. Orta tarafında canları çok vasat ya. Gidip hemen alsak çok iyi işe yarar.
Enemy rampage.
Enemy killing spree.
Best you can do.
Hadi abi, hadi abi alırız. Artık şunu atma vakti geldi. Yavaştan abi şöyle ilerlerken ben de gideceğim.
I knew you'd have my back.
İyi, ilk başta Ying geldi.
Time to take charge.
Nasıl vuramadım lan? Helal koçum, vurmuşsun. Androxus yapıştırmış yemin ediyorum orayı. Tamam, buraya gelen olmaz. Derkene Willow çıldırdı. Huu. İyi yırttım ha. Willow'nun cana bak, cana. Ulan uzaktan Androxus sıksa direkt öldürür ha.
I needed that. That's what I'm talking about.
Güzel. Burası iyi geçti ha. Biraz da şu kapıdan gelirlerse diye bir sıkış hareketi yapalım. Yine mi top attı la bu? <laughs> Yemin ediyorum topundan nefret ettiğim kadar hiçbir şeyden nefret etmiyorum. Oo, içeriği bizimkileri iyi temizledi ha. Havaya bakıyorum yalnız ha.
The best you can do. Come on, let's fight!
La geriye attık ya. Bunu kim sersemletti lan? Herif tam şarjörü çekiyordu beni dışarı atmak için. Atamadı Allah'tan. Hadi Şalin, hadi Şalin.
I needed that.
30 seconds remaining. Killing spree.
Oh. Oh be, Pip de heal yaptı, iyi oldu ha. Oh. Valla alamayacağız gibime geliyordu. Son dakika iyi kurtulduk. Limanı arttıracağım. Bir de ne alayım? Dağlama mı alalım? Dağlama iyi işe yaradı ya. Vallahi işe yaradı. Adamlar supportlarından yarar göremeyince abi aracı rahatlıkla ilerlettik. Şuna bak. Hiç ölmemişim. Ultiyi de ortaya atarsam var ya, şimdi hepsi ortada olursa mükemmel bir hareketle finali yapabilirim.
Point spawning in 15 seconds.
Hiç belli olmaz. Moral desteğini 2 yaptım gerçi. Bayağıdır bekletiyorum ya. Atayım artık. Ayıp oldu takıma da.
Oo koçum, Lex'in bak ne şeyini çıkartmış, spreyini.
5, 4, 3, 2.
Spreyler aslında yuvarlak falan olsa daha iyi olacak ya. Böyle kare bir değişik duruyor. Afiş asarmış gibi. Ya da bana öyle geliyor. İyi, burada kimse yok. Vallahi ben rahatım vallahi. Support'tu bu ya. İyi oldu Billo sana. Kız, sen de ultimi kullanayım mı? Helal la Androxus.
Come on, let's fight!
Ultiyi de niye bastıysam. F'e basacaktım, ultiye bastım ha. La böyle bir boşluk olamaz ya.
I knew you'd have my back.
Thank you. <coughs> Canım sıkıldı, ben bir gideyim şöyle.
Overtime.
Is that the best you can do?
La oğlum biraz da bana bırakın ya, canım sıkıldı.
Victory.
Fly the flag of victory.
F'le uçarım diye baktım, uçamadım abi. Enteresan bir oyundu ama güzeldi. Takım iyi olunca demek ki güzel oluyormuş. Helal olsun. Lex bir yerde herhalde bir ulti şöyle yapıştırdı. Baba nasıl gülüyor. Çakal. <laughs> Ne yapmış bir inceleyelim. Nasıl vurdu la orada? Oo, herifi üstteyken iyi vurmuş ama bence Androxus daha sağlam <laughs> hareketler yaptı benim gördüğüm ama Lex hasarı biraz büyük fazla vermiş olabilir. Oh be, en iyi tankta sonunda çıktım. Takım iyi olunca en iyi tankta çıkıyorsunuz. Ve alevli sofrada hazır abi. Bu videonun sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Başta kötüydüm ama ikinci bölümde takım biraz düzgün olunca yendik. Başka videoda karşınızda olacağım. Videoyu beğenip paylaşmayı kesinlikle unutmayın. Görüşmek üzere.